Vabisa yeni Müslüman olmuş bir sahabiydi. Vabisa İslam'ın mesajları ile ilgili Peygamber Efendimiz'e neyin iyi, neyin kötü olduğu konusunda soru sormak istiyordu. Vabisa zihnindeki soruları sormak üzere Peygamberimizin yanına geldi. Onun gelişini fark eden Peygamberimiz "Yaklaş Vabisa, yaklaş" buyurdu ve onu dinledikten sonra sorusunu şu şekilde cevapladı. Vabisa, iyilik ve kötülük konusunda kalbine, vicdanına danış. Zira iyilik kendisiyle gönlünün huzur bulduğu ve vicdanını rahatlatandır. Kötülük ise insanlar onaylasalar bile gönlünü huzursuz eden ve vicdanına endişe verendir. İnsanlar iyilik yaparsa biz de iyilik yaparız. İnsanlar kötülük yaparsa biz de kötülük yaparız diyenler sıradan insanlardır. İyilik Allah'ın rızasına eriştiren her türlü davranıştır. İyilik gönülleri mutlu etmeye yönelik her türlü güzel iştir. İstenilen, beğenilen, arzu edilen bir özelliktir. İyilik başkasına karşılık beklemeden yapılan davranış ve lütuftur, ikram ve yardımdır. İyiliğin zıttı kötülüktür. Kötülük İslam'ın çirkin gördüğü ve yasakladığı her şeydir. Kötülük Allah'ın emri ve insanın yaratılışıyla bağdaşmayan, zararlı olan her türlü durumdur. Kötülüğe engel olmak kişinin imanının bir gereğidir. Mümin imkanı ölçüsünde, gücü nispetinde insanların kötülük yapmasına engel olur. Daima iyiliği teşvik eder. Ailesine, çevresine, kimsesizlere, yoksullara, yetimlere, yaşlılara, kısacası bütün yaratılmışlara karşı iyiliği benimser. Kötülüğü ortadan kaldırmak için gayret eder. Mümin, Kur'an-ı Kerim'de belirtildiği üzere Rabbimiz bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver, bizi cehennem azabından koru ayeti kerimesine gönülden bağlanır. Değerli kardeşlerim, Cumanızı tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak cumanızı mübarek eylesin. Allah'a emanet olunuz.